Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adli. İnnallaha ni'mma ya'izukum bih. İnnallaha kâne semî'an basîrâ. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem el mer'u ma'a men ehabbeh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli Müslümanlar, günümüz hayırlı olsun. Rabbim yapacağımız ibadetleri, iyilikleri noksansız ve kusursuz olarak amel defterimize kaydetsin inşallah. Rabbim bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Rabbim bizleri ve nesillerimizi, evlatlarımızı, torunlarımızı namaz ehli, oruç ehli eylesin. Dini, mübini, İslam'a hizmetkar eylesin. Değerli müminler, bugünkü konumuz ailede sorumluluklarımız ve emanet bilinci. Aile, daha önceki sohbetlerimizde söylediğim gibi insanlık tarihinin en eski kurumudur. Temelleri cennette atılmış olan bir kurumdur. Aile müessesesi. Ve aileyi oluşturan bireyler, erkek ve kadın olarak, özellikle bir toplumun en küçük nüvesi olan aile, aileyi oluşturan bireyler ne kadar sorumluluklarının bilincinde, milli ve manevi değerlerine sahip, efendim kendilerini yetiştirmiş kıvamda olurlarsa, bu bireylerden oluşan aile de o derece sağlam olur ve bu ailelerden oluşan toplum da sağlam, e, dinine, diyanetine sahip çıkan ve daha sonra gelecek nesillere de e, hem e, emanet bilinci ile e, çevre ve doğayı, e, değerler eğitimini, dini e, birçok e, bir insanlık için, e, toplum için gerekli olan emanetleri yeni nesillere aktarmış olurlar. Şimdi değerli kardeşlerim, Ailede anne ve baba. İlk mektep ailedir. altı yaşına kadar milli eğitimin bünyesindeki okullara çocuklarımız başlayana kadar değerler eğitimini, Allah sevgisi, peygamber sevgisi, İslam sevgisi, helal ve haram bilinci, doğru ile yanlışın eğitimi ailede verilir. Aile ilk mekteptir. İkinci mektep milli eğitimin bünyesindeki okullardır. Bunlar birbirlerini tamamlayan unsurlardır. Milli eğitimin bünyesindeki okullarda da öğretmenlerimiz evlatlarımıza milli ve manevi değerlerini öğretmelidirler. Üçüncü mektep ise camilerdir. Camiler ve Kur'an kurslarında görevli din gönüllüsü kardeşlerimiz, efendim imam olsun, müezzin olsun, Kur'an kurslarımızda e, hoca hanımlar, nesiller yetiştiriyoruz değerli kardeşlerim. Nesiller bizim elimizden geçiyor. Yıkmak çok kolaydır. Mehmet Akif'in dediği gibi, sade sen gösteriver işte budur kubbe diye, iki ırgatla iner koca Süleymaniye. İki ırgatla iner, yıkılır, yere serilir koca Süleymaniye. Ama gel yeniden kaldıralım, yeniden yapalım dedin mi heyhat o zaman bir Süleyman lazım, bir de Mimar Sinan diyor Mehmet Akif rahmetullahi aleyh. Yıkmak kolaydır. Yapmak zordur. Nesiller yetiştirmek zordur. Nesil yetiştirmek için de görev ve sorumluluğumuzun bilincinde olmalıyız. Anne ve baba olarak ailede görev ve sorumluluğunun bilincinde olan anne ve babalar olmalıyız. Bakın o okuduğum ayeti-i kerime Nisa suresi elli sekizinci ayeti-i kerimedir. Rabbimiz buyuruyor ki: İnna Allaha ye'murukum en tueddul emanati ila ehliha. Emanetleri ehline vermenizi Allah emrediyor. Emanetleri ehline vermenizi emrediyor. Rabbimiz emanetleri ehline verin derken kendisi emanetleri ehline vermez mi? Tabii ki vermiştir. Bizler iman ettiğimizi ikrar ettikten sonra, mümin olduğumuzu ikrar ettikten sonra bize Allah tarafından bazı şeyler emanet edilmiştir. Bu emanetlerin başında değerli kardeşlerim evlatlarımız, eşimiz gelir. İslam dini bize emanettir.
Bütün değerleriyle ve hükümleriyle. Beş vakit namaz bize emanettir. Ramazan ayında oruç bize emanettir. Helaller ve haramlar bize emanettir. Helallere sarılmak, haramlardan uzak durmak lazım. Dini mübini İslam bütün hükümleriyle ve bu hükümlerin içerisinde adalet ve merhamet duygusu bize emanettir. Adalet yoksa zulüm vardır. Merhamet yoksa merhametsizlik vardır. Ve karşılığı ahirette ve bu dünyada görülecek olan kavramlardır, duygulardır. Adalet kavramı ve merhamet kavramı her Müslümanda bulunması gereken kavramlardır, değerlerdir. Değerli kardeşlerim. Şimdi ailede eşlerimiz ve evlatlarımızın bize emanet olduğunu bilerek Allah'ın bize teslim ettiği emanetlerdir, değerlerdir duygusuyla hareket ederek evlatlarımızı dindar yetiştirme ve aile müessesesinde adaletin, merhametin eğitim, eğitiminin verildiği, anne ve babanın rol model olarak görevlerini yapan, ibadetlerine dikkat eden efendim kişiler olarak evlatlarımıza güzel örnek olmalıyız. Bir mektep olarak düşünmeliyiz. Bakın bazı örnekler vereceğim. Bu örneklerden de anlayacağız ki değerli kardeşlerim, aile ilk dört altı yaş arası, üç altı yaş arası ve burada e, evlatlarımızın alacağı değerler eğitimi hayatlarının sonuna kadar öğrenecekleri tüm bilgilerin yüzde yetmişidir. Yüzde yetmişidir. Dolayısıyla son derece dikkat etmemiz gereken bir müessesedir, aile müessesesi. Şimdi değerli kardeşlerim, ailede evlatlarımızı hayır terapisi, biz Ankara'da bir eğitimdeydik. Bir profesör, e, akademisyen bir sunum yapmaya geldi ve hayır terapisinden bahsetti. Ben dedi bazı hastalarımı tedavi ederken bu terapiyi uyguluyorum. Hayır terapisi. Ne yapıyor?
Hastam geldiğinde koltuğa oturuyor ve ona soruyorum. Neyin var? Şikayetin nedir? Diyor ki hocam işim çok güzel, gelirim çok güzel, güzel bir evde oturuyorum, eşimden memnunum, evlatlarımı okuttum, işimde benim yanımdalar, benimle birlikte çalışıyorlar, evlatlarımdan memnunum, dünyalık olarak bir sıkıntım yok. Fakat ben mutsuzum hocam diyor. Profesöre gelmiş, efendim psikolog, tedavi için gelmiş, mutsuzum diyor. Bu tür hastalar için ben birkaç dakikalık videoları hazırladım. Onu takıyorum C D'yi ve ekranda o görüntüleri gel beraber izleyelim diye hastama gösteriyorum. Üçer dakikalık görüntüler. Görüntüde bir ev var. O evde bir baba kanser hastası yatakta. Evin annesi hüzünlü, mahzun bir şekilde. Çocuklar evde perişan durumda. Mutfağa gidip dolabı açıyoruz. Dolapta gıda denilecek bir madde yok. Evin eşyaları eski. Çatısı yağmur yağdığı zaman su akıtacak şekilde tamir gerektirecek bir konumda. O görüntüyü, aileyi izletiyorum. Ben çok zenginim, hiçbir dünyalık olarak eksiğim yok. Fakat mutsuzum diyen kişiye o görüntüleri izlettikten sonra ona diyorum ki elini kalbinin üzerine koy. Kalbinin üzerine elini koyuyor. Ne hissediyorsun? Hocam acı hissediyorum dedi. Bu aileye yardım etmek ister misin diye sorduğumda ederim hocam diyor. Beraber gidiyoruz. Daha önce anlaştığımız ustaları çağırıyoruz. Evin çatısını aktarıyorlar, tamir ediyorlar. Evi boyuyorlar. Eşyalar yenileniyor. Gıda maddeleri getiriliyor. Değerli kardeşlerim, çocuklara oyuncaklar, elbiseler alınıyor. Hekim getirilerek evin babası evde tedaviye tekrar başlatılıyor. Evin annesi gülmeye, tebessüm etmeye başlıyor. Ve o ben mutsuzum diyen zengin, varlıklı insana orada diyorum ki şimdi elini kalbinin üzerine getir. Getiriyor. Ne hissediyorsun? Hocam mutlu olduğumu hissediyorum diyor. Değerli kardeşlerim, mutluluk böyle bulaşıcıdır.
Mutlu eden mutlu olur. Bakın başka bir örnek ben size anlatayım. Gata'da Nevzat Tarhan görevli iken bir röportajında anlatıyor bu olayı. Duydum ki diyor bir arkadaşım maaşını aldığı zaman, aylık maaşını aldığında Gata'da doktor olan bir arkadaşım birkaç üniversite öğrencisine burs veriyor. Hem de önemli bir miktar burs veriyor. Ben bunu duyunca hoşuma gitti ve o arkadaşımı tebrik etmek için odasına gittim. Dedim ki arkadaşım, duydum ki maaşını her ay çekince birkaç öğrenciye burs veriyormuşsun. Seni tebrik ediyorum dedim. O arkadaşım dedi ki hocam senin bildiğin gibi değil. Ben sevap kazanmak için yapmıyorum dedi. Peki niçin yapıyorsun diye Nevzat Tarhan arkadaşına sorunca, niçin burs veriyorsun öğrencilere? Sevap kazanmak için yapmıyorsan. Hocam ben o çocuklara burs verdiğimde ihtiyaç sahibi çocuklar üniversitede okuyorlar. Ben o parayı verdiğimde çok mutlu oluyorlar. Onların yüzündeki mutluluğu görünce ben de mutlu oluyorum. Ben kendimi mutlu etmek için veriyorum dedi. Kendimi mutlu etmek için veriyorum. İstanbul'da Darül Aceze yurdu vardır. Ecdadımızın yaptığı. Bahçesinde Yahudi efendim yaşlılar için sinagog, Hristiyan huzurevinde efendim kalanlar vardır. Dini de Hristiyandır düşüncesiyle ecdadımız bahçede sinagogun yanında kilise, Müslüman efendim yaşlılar için de cami yapmıştır aynı bahçede bizim ecdadımız. Oraya bir bayan sanatçı kardeşimiz sık sık gidiyor. Gazeteciler soruyorlar, burada sizin bir akrabanız, nineniz, teyzeniz, dedeniz, bir yaşlı bir akrabanız mı var? Hayır diyor. Hiçbir akrabam burada kalmıyor. Fakat Darül Aceze'ye sık sık uğruyorsunuz. Efendim sebebi nedir diye sorulduğunda o bayan sanatçının dediği şu: ben geliyorum, bu yaşlı insanları ziyaret ediyorum. Yaşlı insanlarla konuştukça, sohbet ettikçe, onların efendim saçını okşadıkça çok mutlu oluyorlar, çok memnun oluyorlar. Onlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Kendimi mutlu etmek için geliyorum dedi. Değerli kardeşlerim, bu anlattığım üç örnekte de bizim hayatımızda karşılaştığımız birçok örnekler de vardır. Mutlu eden mutlu olur. Merhamet edene merhamet edilecektir. Özellikle değerli kardeşlerim, Merhametlilerin en merhametlisi Allah. Biz kullarına merhamet ettiğimiz zaman da bize merhamet edeceğini haber veriyor. Bu konuda hiç şüphemiz olmasın. Bunları niçin anlattım? Ailede merhamet eğitimi. Değerli kardeşlerim, dindar bir nesil yetiştirmek istiyorsak, evlatlarımıza sadece ibadetleri, ilmihal bilgilerini öğretmenin dışında adaletli olmayı, merhametli olmayı, emanet bilinciyle hareket etmesinin gerekliliğini anlatmalıyız. Mahallemizde tespit ettiğimiz ihtiyaç sahibi bir aile var ise, imkanımız ölçüsünde evlatlarımızla birlikte bir markete gidelim, bir gıda paketi hazırlayalım ve evlatlarımızla birlikte o aileyi, ihtiyaç sahibi aileyi ziyaret edelim. Değerli kardeşlerim, kapısını çalsın bizim evladımız. Kapıyı açan yaşlı bir teyze olabilir, yaşlı bir dede olabilir. Kapıyı açan kişinin elini öpsün. Efendim, bu kumanya paketini size hediye olarak efendim gönderdiler diyerek paketi teslim edip oradan ayrılsın. Evlatlarımıza merhametli olmayı öğretmeliyiz. Evlatlarımıza vermeyi öğretmeliyiz değerli kardeşlerim. Ailede eğitim. Anne ve babanın görev ve sorumluluğu çok büyüktür. Bakın ben şunu devamlı söylüyorum. Bir evde anne ve baba namaz kılmıyorsa, anne ve baba namaz kılmıyorsa o evdeki çocuklar namazın önemini kavrayamazlar. Eğer namaz önemli olsaydı annem kılardı, namaz önemli olsaydı babam kılardı diyeceklerdir. Bir ailede anne ve baba oruç tutmuyorsa o ailede yetişen çocuklar orucun önemli olduğunu kavrayamazlar. Önemli olsaydı oruç tutmak annem tutardı. Tesettür son derece önemli bir ibadettir. Hanım kardeşlerim, kız kardeşlerim, Allah'ın emridir örtünmek, tesettürlü olmak. Ama bir ailede anne tesettürlü değilse, teyze tesettürlü değilse, abla tesettürlü değilse, o ailede yetişen kız çocuğu tesettürün önemli olduğunu kavrayamaz. Önemli olsaydı annem örtünürdü diyecektir. Dolayısıyla bizler rol model olarak hem ibadat konusunda, ibadetlerimizde, bireysel ibadetlerimizde hem de adalet, merhamet ve emanet bilinciyle çocuklarımızı yetiştirmeliyiz. Adaletli olmalılar. Doğru ile yanlışı anlatmalıyız. Değerli kardeşlerim, Allah'ı anlatmalı, Allah'ı sevdirmeliyiz. Camiyi sevdirmeliyiz. İmamı sevdirmeliyiz. Ezanı sevdirmeliyiz evlatlarımıza.
Bakın benim bir imam arkadaşım, dört yaşındaki kız çocuğu bir gün dedi ki, bu olayı anlatıyor imam arkadaşım. Kızım dedi ki, baba Allah beni seviyor mu? Evet kızım, seni niye sevmesin Allah? Allah seni yarattı, çok da güzel yarattı. Allah seni çok seviyor dedim. Kızcağız dedi ki, baba ben de Allah'ı çok seviyorum. E madem o beni seviyor, ben de onu seviyorum. Ben Allah'ı görmek istiyorum, bana niye gözükmüyor dedi. Yani muazzam bir soru. dört yaşındaki bir çocuktan muazzam bir soru. Allah beni seviyor, ben de Allah'ı seviyorum ve ben sevdiğim Allah'ı görmek istiyorum, bana niye gözükmüyor dedi. Çocukların anlayacağı yaş seviyesine, zeka seviyesine göre Allah'ı anlatmalıyız. Doğruyu ve güzeli anlatmalıyız. Adaleti anlatmalıyız. Merhameti anlatmalıyız değerli kardeşlerim. Öğretmen arkadaşım, imam arkadaşım dedi ki, o esnada nasıl cevap vereceğimi şaşırdım. Fakat şöyle bir cevap vermek aklıma geldi. Dedim ki kızım, bizim gözümüz çok küçüktür. Allah ise çok büyüktür. Bu küçücük gözümüzle bir biz Allah'ı göremeyiz dedi. Evet, yüceler yücesi Allah. Mekandan münezzehtir, şekilden münezzehtir. Dolayısıyla Allah'ı sevdirmeliyiz evlatlarımıza. Kainatı var eden Allah, varlığından haberdar eden Allah, her şeyimizi veren Allah. Evlatlarımıza Allah'ı sevdirmeliyiz. Ve İslam dinini sevdirmeliyiz. Bütün hükümleriyle birlikte. Değerli kardeşlerim, din psikolojisinin uyguladığı metotlar, modern psikolojinin uyguladığı metotlarla paralel, modern psikolojinin metotları uygulanarak İslam'ı sevdirme yöntemleri var. Bunlardan biri, camide İmam Efendi'ye çocuğumuzun en çok istediği spor ayakkabıyı alarak camimizin, mahallemizdeki caminin imamına teslim edelim. Evladımız bizden bir şey istiyor. Çok ısrarla istiyor. Onu alıp İmam Efendi'ye teslim edelim. Daha sonra oğlumuza, kızımıza diyelim ki sana bir sürprizim var. Nedir baba sürpriz diye heyecanlanacaklar. Camiye gideceğiz, yatsı namazını camide kılacağız. Namazdan sonra o sürprizi camide söyleyeceğim diyecek. Baba, Camiye gidecekler. Çocuk nedir baba sürpriz? Namazdan sonra evladım, yatsı namazından sonra diyecek. Yatsı namazını kıldıktan sonra baba nedir sürpriz? Evladım İmam Efendi'nin odasına gidelim. İmam Efendi bu sürprizi sana gösterecektir, verecektir diyecek. Ve İmam Efendi o çocuğun çok sevdiği spor ayakkabıyı alıp o çocuğa vermeli ve demeli ki evladım bu ayakkabıyı baban satın aldı ve benim sana vermemi istedi. Çocuk müthiş bir mutluluk yaşayacak. Nerede? Camide. Kimin elinden? İmamın elinden. Camide yaşadığı mutluluklar değerli kardeşlerim çocuğun şuur altına yerleşecektir. Cami dendiğinde, imam dendiğinde o camide yaşadığı mutlu anlar çağrışım yaparak canlanacak ve cami onun zihninde müsbet anılar, olumlu anıları harekete geçirecektir. Camiyi seven, imamı seven, imamın şahsında İslam'ı sevecektir, Allah'ı sevecektir değerli kardeşlerim. Tam tersi olumsuz manada düşündüğümüzde camide bir tokat yiyen bir çocuk, bir yaşlı amcadan hakaret işiten bir çocuk veya camide görevli bir hoca arkadaşımızdan bir kızgınlık anında hakaret, azar işiten bir çocuk bu kötü anıları biriktirdiğinde, cami dendiğinde olumsuz anılar zihninde canlanacak, camiden uzak duracaktır değerli kardeşlerim. Son derece önemli metotlar. Anne ve baba din görevlisi ile birlikte bir araya gelerek metotlar geliştirerek evlatlarımızı Allah'ını seven, dinini seven, diyanetini seven bireyler olarak yetişmeleri için, milli ve manevi değerlerine sahip çıkan bireyler olarak yetişmeleri için gayret göstermeliyiz değerli kardeşlerim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sorumluluğumuz çoktur. Görev ve sorumluluğumuz anne baba olarak çoktur. Fakat din görevlileriyle birlikte, öğretmen kardeşlerimizle birlikte bir araya gelerek neler yapabileceğimizi, hayır efendim çeşitlerinde, iyilik çeşitlerinde nasıl iyilikler yapabiliriz, çevre ve doğayla ilgili, sokak canlılarıyla ilgili küçücük projeler yapalım. Bu projeleri hayata geçirelim. Ee, iyi olalım değerli kardeşlerim. İyilerle olalım, iyilik yapalım ee, ve ahirette iyilik göreceğimizden hiç şüphemiz olmasın. Allah zerrenin hesabını vereceği gibi karşılığını hayır ve şer olarak e, bu yapılan iyilikleri zayi etmeyecektir. Rızası ile, cenneti ile, cemali ile bizleri ödüllendirecektir. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim.